Macera dolu kitapları seviyorum.
Bence çok güzel yani. Bu kadar da kalabalık olması zaten Kayseri açısından çok iyi bir şey.
Çok güzel. Yani kitap okuyanlara tavsiye ederim.
Bizim evde bir sürü kitap var.
Emekli öğretmen Ramazan Büyükkılıç.
Seviyor musunuz kitap okumayı?
Evet. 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 Yazarlardan imza aldık.
Yazarlardan imza aldık.
Evet.
Tamam.
Aynı şekilde.
Neler alacaksınız fuardan?
Neler alacağız?
Yani sevdiğimiz kitap olursa kitap alacağız.
Sevdiğimiz kitaplar.
Seviyor musun kitap okumayı?
Evet, seviyorum.
Hangi kitapları okuyorsun?
Böyle macera dolu kitapları seviyorum.
Kitap fuarında aradıklarını buldun mu?
Yani daha yeni geldik.
Daha yeni geldik.
Evet, daha yeni geldik. Evet, bakacağız.
Bize kitap okumakla alakalı bir mesaj verir misin?
Kitap okursak daha bilgili oluruz yani. Kitap e, okumak yani böyle hem okumamızı geliştirir hem de e, soruları falan anlamamızı şey yapar.
Azra.
Azra, hangi okula gidiyorsun?
O, e, Şehit Birol Mutlu.
Neler aldın fuardan?
Neler aldım? Ee, şey Beyaz Leke aldım. Bir de Hacker diye bir kitap aldık. Çok dikkatimizi çekti.
Seviyor musun kitap okumayı?
Evet, çok severim. Kitap okumakta e, ben de hiç sevmiyordum. Hiç okumuyordum hatta. Çok zorluyorlardı beni. Başlayınca bırakamıyorsunuz. Bence başlayın derim herkese.
Bence çok güzel yani. Bu kadar da kalabalık olması zaten Kayseri açısından çok iyi bir şey. Bu kadar insanın kitap sevmesi iyi bir şey yani. Arkadaşımın da dediği gibi kitap okumayı insanlar öncelikle istemiyor. Ama ondan sonra başlayınca da bırakamıyorlar. Çok mesela e, dikkatini çeken kitaplar bırakılmıyor.
Neler aldın fuardan?
Fuardan işte daha bir şey falan almadım ama alacağım, bakıyorum.
Neler alacaksın?
Ee, bazı kitaplar.
Bazı kitaplar. Seviyor musun kitap okumayı?
Çok.
Ne okuyorsun genelde?
Genelde uzay maceralarından.
Seviyor musun kitap okumayı?
Evet.
Hangi kitapları okuyorsun?
Kendi okuduğum kitaplar yaş grubuma göre, kendi yaş grubuma göre.
Hangi kitapları aldın fuardan?
Bugün Sherlock Holmes diye bir kitap aldım. Onu okuyacağım. Ee, girer girmez de buldum o kitabı. Onu okuyacağım şimdi.
Seviyor musun bu tür fuarları?
Evet. Her olduğuna geliyorum.
Her olduğunda geliyorsun.
Evet.
Şimdi nasıl buldun?
Çok güzeldi.
Aradığın her şeyi buldun mu?
Evet.
Şekernaz.
Şekernaz, hangi okula gidiyorsun?
Ramazan Büyükkılıç Ortaokulu'na gidiyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
yedi.
Seviyor musun kitap okumayı?
Evet.
Fuarı nasıl buldun? Sevdin mi?
Çok güzel. Yani kitap okuyanlara tavsiye ederim. Ee, yani Ş- Şermin Yaşar'ı da tavsiye ederim. En çok favorim kitabım o çünkü. Şu an bakınıyordum işte, sonra e, dedim Şermin Yaşar nerede dedim, bulmaya çalışıyorum şu an. Onu alacağım. Kitap okursanız okumanız gelişir. Ee, geliştiği zaman da daha büyük şeylere yol açar.
Seviyorum.
Hangi kitapları okuyorsun?
Beyza Alkoç'un kitaplarını daha çok seviyorum ben. Öyle.
Beğendin mi kitap fuarını?
Beğendim.
Nasıl buldun?
Daha böyle daha çok çocuk kitapları var hani. Adım Yusuf Ege Yıldırım. Demir Karamancı Ortaokulu'nda okuyorum. on yaşındayım.
Güzel.
Hayatım güzel. Burada çok güzel. İyi ki açmışlar. Muslera kitabı aldım. Muslera Galatasaray olur. Daha iyi. Böyle. <laughs>
Başka hangi kitapları alacaksın?
Başka e, şimdi şimdilik almayacağım ama alsaydım Drogba falan alırdım yani.
Futbolu seviyor musun?
Futbolu evet çok seviyorum.
Yusuf.
Yusuf.
Muhammed Yusuf Eldey.
Mehmet Yusuf.
Muhammed Yusuf Eldey.
Tamam. Beğendin mi kitap fuarını?
Aha.
Neler aldın?
Şey, bir tane oyuncak aldık.
Kitap fuarından oyuncak mı aldın?
Evet.
Kitap alacak mısın?
Kitap almayacağım.
Sevmiyor musun kitap okumayı?
Yani var da bir şey var bizim evde.
Bir sürü var zaten.
Ha, bizim evde bir sürü kitap var.
Seviyor musun fuarları? Olsun mu böyle etkinlikler?
Ben puanları seviyorum.
Sporları seviyorsun.
Aha.
Peki tamam, anlaştık. Kitapları da sev ama, tamam mı?
Kitapları seviyorum zaten.
Tamam.
Sherlock Holmes kitaplarını aldım. Yanında e, dünya klasikleri aldım.
Beğendin mi kitap fuarını?
Evet, çok kişi var ve çok güzel. Yani bir sürü kitap var ve içlerinden seçmek çok zor. En beğendiklerimi aldım.